Yavur dediği Getse ine kesmem esmer kesmem esmer.
Bravo, hoş geldin. Hadice tıkla tıkla Hadice.
جونم برات بگه که چه ماجرایی شده، تو که داره میسالمی فکر خیال بی خوده، خیال من راحت جان چه بم که با تو پره، تو که بشه میره گوری شمی گم از ما دلی می‌بره.
Dani tıkla Dani. Yakup teşekkür. Dari. Medine tıkla, Medine tıkla, Medine. Vay Tural, bu ne? Nerede taptın ay Tural bunu? Aa, bugün bayramımız ya, Nevruz ya. He.
Ben dönmem yardan.
Vay vay yüz oldu kız, şunu tıkla hadi hadi, bravo bravo bravo, D D F C, D F C göster gücünü. Hadi Dani kırk bin elli bin, hadi Dani Dani. Tural çok sağ ol Tural, bravo Tural, tıklıyorsun Tural, bravo Tural. Dani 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 görüyorum tıklamanı. Ey ey
gülüm kal ölene kadar, gel kay bu dayamaz yanar.
Ey
dileğim sanadır yar, söz vermişim ben dönmem yardan.
Ne? Ekran kasıyor mu? Yok kasmıyor.
Ya saçlarıma Yağmur gibi sesin merhem yarama, donar bir de ruhum gelince o yar bir an.
Kasmıyor.
Yağmuruma ya saçlarıma, yağmur gibi sesin merhem yarama, donar bir de ruhum gelince o yar bir an. Dileğim yanımda ol yar her an.
Gözüm aradı. Şarkı güzel şarkı değil mi? Hayır abi. Evet, tıkla tıkla yüz on beş, yüz on beş, hani yüz on beş. Arzuman hoş geldin Arzuman. Nasılsın Arzuman? Ben hala Türkçe danışmaya teşekkür ederim. Bazı kişiler anlıyor. Güzel mi? O da <laughs> Arkadaşlar ben mesela kendi, kendi şarkılarımı dinlemem ama bu şarkıyı dinliyorum. Ritmi güzel bence. Ahmet hoş geldin. Yine yine tamam yine yine. Sanki internetim çekiyor da ben de bunu söyleyeceğim arkadaşlar. İnternetim zaten gidiyor. Mubina hoş geldin Mubina. Bu Mehmet nerede ya? Getirin onu ya. Onu bir getirin. Gelsin hele gelsin. Bak.
Super bonati, samo tarikati, sumi magnati, oh ley, oh ley, halelele pak, halelele pak, halelele pak, lelele pak, lelele pak, halelele pak, halelele pak, halelele pak, lelele pak, lelele pak. Baba here, baba here. Hadi hadi hadi. Ahe ahe ahe. Rahman candır, gerisi heyecandır. Florin, Florin. Welcome Florin. Maldivide. E. Ah le le le, ah le le. Saint-Tropez, drugi na Maldivide. E. Ah le le le, ah le le, halelele pak, halelele pak, halelele pak, lelele pak, lelele pak, halelele pak, halelele pak, halelele pak, lelele pak. Florin, Saint-Tropez. Al ne yaparsan yap artık bu şeyi. Hey.
Să cheltuie banii, banii,
Bami şey para değil mi? Bami, bani, bani onu biliyorum. Onu biliyorum. Ah le le le, ah le le.
Hai în vacanțe de la Saint-Tropez, prin America și prin Africa petrece viața.
Saint-Tropez. Ragadak, ragadak, ragadak.
Hai în vacanțe, oh,
Emin kimden paylaşırsan bana?
oh, ia și nevasta, ia și amanta, că-i frumoasă viața.
Ragadat, radadat. Radadaraday, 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 radaday, radaday, radadaraday. <clears throat> Arkadaşlar iki tane başka şarkı açtım diye başka şarkı istemeyin benden ha. Ee, bu canlı yayın kim canlı yayın mı? Bak orada isim ne yazmış. Ee, lütfen isteyeceksen benim şarkılarımdan iste. Başka şarkı isteme. E, görüyorum seni ha. Ha ismini almak istemediğim şahıs.